Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir yerli çizgi roman inceleme videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konuğum Alper Üzün tarafından yazılıp çizilen EDGAR sayı bir, iki, üç. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Evet, EDGAR son dönemde yerli çizgi romana kazandırılan fantastik bir karakter. Hatta hikayenin geçtiği yer itibariyle de fantastik bir dünya. Kitabat Yayınları tarafından ilk sayısı Kasım iki bin yirmi bir, iki bin yirmide yayınlandı. İkincisi Şubat iki bin yirmi bir ve üçüncüsü ise Mayıs iki bin yirmi birde bizlerle buluştu. Her bir fasikül yirmi sekiz sayfadan oluşuyor. Bildiğim kadarıyla dördüncü fasikülde macera şimdilik son bulacak. Ama devam edeceğine inanıyorum. Çizgi romanın detaylarına gelmeden önce yaratıcısı Alper Üzün'den bahsetmemek olmaz. Çünkü çizgi romanı basmak dışında geri kalan her şeyle o ilgilendi. Yazmak ve çizmek haricinde çinileme, renklendirme, balonlama ve panel tasarımı da yine kendi emeğiyle oluştu. Grafik tasarım alanında eğitimini alan Alper Bey'in ilk projesi olmasına rağmen EDGAR çok güzel bir çalışma olmuş. Bu genç yaşta böyle projeler görmek yerli çizgi roman konusunda bizi umutlandırıyor. Çizgi romanın Goodreads ortalamalarına gelecek olursak henüz çok yeni olduğu için fazlaca bir oy yok. İlk sayı ben okumadan önce eklenmiş fakat ikinci ve üçüncü sayıyı siteye kaydederek açılışı yapmış oldum. Sizler de okuduysanız puan vererek bu uluslararası kitap platformunda Edgar'ı desteklemiş olursunuz. Benim puanım bu üç sayıya birden beş üzerinden üç oldu. Bunu tabi oy verdiğim tüm yerli ve yabancı eserleri göz önüne bulundurarak verdim. EDGAR hakkında genel konuştuktan sonra biraz da baskısından bahsedelim. Alper Bey Edgar'ı getirene kadar, e, yayıncı olan Kitabat Yayınları daha önce hiç çizgi roman basmamış. Bunun acemiliğini bu ilk sayıda görüyoruz zaten. Fakat iki ve üçüncü sayıda onlar da yavaş yavaş öğrenmiş ki üzerine kaliteyi eklemişler. Her sayıda baskı çeşitlilik gösterdiği için sıradan bu detayları size anlatacağım. İlk iki sayıda kapaklar, e, mat kartondan, sayfalarsa pürüzlü ivory kağıttan. E, üçüncü sayıda ise kapaklar parlak kartondan, e, sayfalarsa yine parlak kuşe kağıttan. Ki bu anlamda en iyi baskı bu son sayı olmuş gerçekten. Fakat, e, en büyük fark ise bu ilk sayının siyah beyaz basılması. Diğer iki sayı renkliyken Bu ilk fasikülü siyah beyaz basmayı tercih etmiş yayın evi. E, ben zaten bu ilk sayıyla ilgili kısa bir incelemeyi Instagram'da post olarak paylaşmıştım. Yine aynılarını da burada söyleyeceğim. E, çizgi romanın siyah beyaz basılması hiç problem değil. E, buradaki temel sorun renklendirilmesine rağmen renkli basılmaması. Yani ilk sayıda diğerleri gibi renkli bir baskıya sahip olacakken yayın evinin acemiliği sonucu ya da maliyetleri düşürmek istemeleri sonucunda e, bu şekilde basılmış. Bunun sıkıntısı şu, aradaki bu renk tonlarını siyah beyaz baskıda seçemediğimiz için hani nerede ne var e, çok iyi anlayamıyoruz ve okurken gözümüz yoruluyor. Bu tabii hem çizer için bir emek kaybı, renkli bas, renkli çizdiği halde renkli basılmaması, hem de biz okuyucular için e, okurken alacağımız keyiften bir kayıp. Tabii yayıncı ve Alper Bey de e, bu çizgi roman basım konusunda ilk tecrübelerini Edgar'la yaşadığı için e, makul görülebilir bu tip hatalar. Zaten dediğim gibi bu diğer sayılarda artan bir kaliteyle bu eksikliklerin birçoğunu gidermişler. Gelelim spoilersız incelememize. Merak etmeyin, keyfinizi kaçıracak, sürpriz bozan olmayacak bu incelemede. Fasiküller çok kısa olduğu için okurken alacağınız keyiften çalmamak adına hikayeden çok fazla bahsetmek istemiyorum aslında. O yüzden şunları söyleyeceğim. EDGAR diye bir karakterimiz var. Kapaklarda gördüğünüz gibi. E, fantastik bir evrende yaşıyor ve bir çeşit kahramanın yolculuğu macerasına atılıyor. Farklı ırklar ve farklı krallıkların olduğu bu dünyada bir çeşit güç savaşı söz konusu ve tüm bu mücadele kahramanımız Edgar'ın etrafında kendisi istemeden meydana geliyor. Kahramanımız çeşitli sıkıntıları geride bırakmışken hiç hesapta olmayan biriyle tanışıyor ve tekrar maceraya atılıyor. İşin özü bu. Yine asıl karakterimizi destekleyici yan karakterler ve baş düşmanlar da mevcut. Tabii konu itibariyle bunlar klişe gelebiliyor ama e, okurken gerçekten keyif alıyorsunuz. Ben özellikle EDGAR karakterini çok beğendim. Alper Bey çok güzel bir karakter tasarımı yapmış. Hem fiziken hem özellik olarak. EDGAR karakterinin iyi ya da mükemmel olma gibi bir çabası yok. Zaten kendi halinde yaşıyor. Hatta yeri geldiğinde kendisine bulaşılırsa e, ortalığı da dağıtıyor. Biraz da anti kahraman bir havası var. Ben aslında bunu sevdim. İşte canı sıkıldığı zaman yersizce küfürler savurması ve kesip biçmesi gibi özellikleri var. Tıpkı Hellboy gibi umursamaz ve rahat tavırları var. İşte damarına basıldığında da Wolverine gibi ortalığı dağıtan da bir tip oluyor aynı zamanda. Tabi görünüş olarak bu iki kahramana benzemese de hal ve hareket olarak e, ben bunlara benzettim. Karakter ve temadan bahsettikten sonra çizimlerine geçmek istiyorum. Alper Bey gerçekten her sayıda üzerine kalite eklemiş. Zaten daha kapakta bile bu kaliteyi görüyorsunuz. Edgar'ın yüzü her sayıda daha da detaylandırılmış. Hatta son kapakta sakalındaki e, teller bile seçiliyor. E, yani yüzüne vuran ışık bile çok güzel tasvir edilmiş. Zaten okurken e, iç sayfadaki gölgelendirme ve ışıklandırmaları da çok beğendim. Yüzlerdeki mimik ve ifadelerde eksiklik halen daha var olsa da e, her sayıda gittikçe azaltılmış. Aksiyon sahneleri çok iyi çizilmiş. İnsan bedenleri çok orantılı çizilmiş. Paneller bayağı iyi. Hatta en iyi çizim olduğu için son sayıdan örnek göstereyim. E, irili ufaklı, dikey, yatay, büyük, küçük, yani birçok e, panel tipi e, hikayeyi anlatacak şekilde doğru kullanılmış bence. O yönden beğendim. E, onun dışında ilk sayıdaki balonlamada bir, ta-, bir takım sıkıntılar beni rahatsız etti. Hani okurken anlayamadım kim konuşuyor diye. E, onlar son sayıda, yani son sayıya doğru gittikçe giderilmiş. Balonlamalar çok daha yerli yerinde olmuş. Tabii, e, düşünmek lazım. Yani tüm bunları tek bir kişi yapıyor ve her seferinde kendini gittikçe geliştiriyor. Ben Alper Bey'deki bu gelişime açıkçası şahit oldum ve çok beğendim. İlk sayıdan da biraz çizimler göstereyim ki, e, aradaki farkı daha iyi anlayın. E, dediğim gibi bu sayı renklendirilmesine rağmen siyah beyaz basıldığı için, e, açıkçası diğer sayılardaki detayları çok seçemedim burada. E, yani çizim tarzı tabii ki benzerlik kazanıyor ama, e, dediğim gibi özellikle aksiyon sahneleri güzel çizilmiş. Vücut oranları güzel çizilmiş. Paneller de güzel. Hani, e, bir şeye odaklanmamızı istediği zaman Alper Bey panelleri küçültüyor. Bu da kendine has bir tarz olmuş, yani güzel olmuş. Gelelim fiyatına. Bence Edgar'daki en büyük sorun fasiküllerin fiyatı. İlk sayı yirmi lirayken iki ve üçüncü sayı renkli baskı olduğu için yirmi beş liraya yükselmiş. Yani yirmi sekiz sayfalık bir hikayede her seferinde yirmi yirmi beş lira vermek çok fazla. Yani neredeyse bir İngilizce fasikül fiyatına alıyorsunuz bunları.
Bunların etiket fiyatı on iki on beş lira olmalıydı. Tabii burada biraz da el mahkum. Alper Bey'in fiyatlandırma ve baskı standartlarına müdahale etme şansı yok. Hatta ona kalsa daha kalın bir fasikülü daha ucuza ortaya çıkarmak istiyor. Türkiye'de çizgi roman çıkarmak istiyorsanız kapı kapı dolaşmak zorundasınız. Yani kendinizi kabul ettirmek zorundasınız. Zaten genç yaşta üretmek ayrı bir zorlukken ulaşılabilir ve düşük maliyetli yayımlamak ülke standartları gereği bambaşka bir mücadele. Bu yüzden almak istiyorsanız kitap satan internet sitelerinde yüzde otuz indirimli olarak on dört on yedi liraya alabilirsiniz. Mümkün olduğunca kampanyalı almak bütçenizi yormamak adına daha iyi olacaktır. Burada Alper Bey'in de çok bir kazancı yok. Ee, o yüzden imkanınız varsa kendi Shopier sayfasından da alarak ona destekte bulunabilirsiniz. Bağlantısını aşağıya bıraktım. EDGAR incelemem bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Ben gerçekten çok beğendim. Yani sonraki sayıyı heyecanla bekleme isteğini her seferinde uyandırdı bende. Yani bir eser bunu yapabiliyorsa bence okumaya ve almaya değer bir eserdir. Eksikler elbette var. Fakat ilk projede tek başına böyle bir iş ortaya çıkarmışsa Alper Bey'i de tebrik etmek lazım. Gayret eder ve bu işin peşini bırakmazsa yerli çizgi roman sektöründe gelecekte çok iyi bir yer edineceğine inanıyorum. Siz de fantastik macera türünde çizgi roman okumak istiyorsanız ve yerli yapımlara benim de katkım olsun diyorsanız bence alıp okuyun, pişman olmazsınız. Genel olarak herkes okuyabilir fakat bazı küfürlerden dolayı küçük çocuklara tavsiye etmiyorum. Yerli yapımların desteklenmesini ben de çok istiyorum. En azından yazar ya da çizerlerin ilk işlerine bir şans verin. Baktığınız size hitap ediyor, alıp okuyun. Sonuçta bu da bir çeşit yetenek işi. Herkes iyi şeyler ortaya çıkaracak diye bir şey yok. Ya da okuyucular piyasaya çıkan her yerli çizgi romanı alacak diye bir şey yok. İyi eserler zaten zamanla tutacaktır ve kendine yer edinecektir. Fakat ülkede oldukça az miktarda oldukları için ben açıkçası çıkan her şeyi alıp okuyorum ve böyle videolar aracılığıyla da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. YouTube kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Aynı şekilde Instagram ve Twitter sayfalarıma da beklerim. Orada gerekli duyuru ve çizgi romanlar hakkında gönderiler paylaşıyorum. Tüm bu mecralardan bana ulaşabilir, tavsiyelerde veya eleştirilerde bulunabilirsiniz. Ayrıca aşağıdan videoyu isteğinize göre beğenip beğenmeyebilir ya da yorum yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.